Yüz felci yüzün iki tarafı arasında asimetri ile başlar. İlk başta çok hafif bir hisle, bir eğrilik fark ederek gelir genellikle hastalarımız bize. Ama bazen o eğrilik çok belirginleşmeden de kişi bir yüz felci geçirdiğinin farkına bile varmayabilir. Zaman içerisinde, yani 24 ila 72 saat içerisinde yavaş yavaş kaşını kaldıramamaya, gözünü kapatamamaya veya ağız hareketlerini tam yapamamaya başlar kişiler. Yüz felcinde önemli olan aslında doktora erken başvurmaktır. Ne kadar erken doktora başvurursanız tedavi başarımız da o kadar iyi oluyor. Neler yapabiliyoruz tedavide? İlaçla tedavi ediyoruz, fizik tedavi verebiliyoruz, akupunktur yapabiliyoruz, o bölgeye bazı enjeksiyonlar yapabiliyoruz ve böylece genellikle gençlerde çok çok iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Yüz felci geçirdiğinizi düşündüğünüz zaman, bir yüzünüzde bir asimetri hissettiğiniz zaman, bir tuhaflık hali hissettiğiniz zaman mümkün olan en kısa sürede doktora başvurmanız gerekiyor.